Evet arkadaşlar, tüpümüz yeni geldi. Nasıl takılır? Şimdi size onu göstereceğim. Öncelikle bu topak tüpleri hiçbir zaman içeride bırakmayın. Çünkü bu tüpler çok az hava kaçırır. Her zaman takılı olsun. Başlık her zaman takılı olsun arkadaşlar. Takmak için önce emniyeti ve gaz açılışını yukarıya kaldırın. Tam başlığa getirin. Bu şekilde hemen şimdi göstereyim. Şu plastiği yukarı doğru çekiyorsunuz. Bakın yukarı doğru çekiyorsunuz. Bunu anlatıyorum çünkü evde tüpünüz bitmesi şart değil. Belki yanlışlıkla tüp çıktı. Yerine takmanız gerekecek. Onu nasıl takarsınız? Şimdi onu gösteriyorum. Yukarıya doğru çektiniz tam. Bakın bu oynuyor. Bu şekilde. Bunu yukarıya doğru tam çektiniz. Sesi duyduk. Tık sesini. Tık sesini duyduk. Şu plastiği aşağıya doğru bastırıyoruz tam. Ve bu başlığı tuttuğumuzda arkadaşlar tüp yukarıya kalkmalı. Bakın tüp yukarıya kalkıyor. O zaman tam oturmuş demektir. Şunları da aşağıya indiriyoruz. Emniyetleri ve gazı. Şu anda tüpümüz tam yerine oturdu. Tekrardan kontrol ediyoruz. Evet. Havaya kaldırabiliyorsanız tüp yerine oturmuştur. Daha sonraki görevimiz sünger ve köpük yapıp güzel şuralarını ve buralarını gaz kaçağı var mı diye diğer videomuzda göstereceğiz. Nasıl kontrol edersiniz diye. Teşekkürler, iyi günler.